iki bin yirmi altı Toyota Corolla için hazırlanan bu inceleme notunda yeni modelin getirdiği tüm yenilikleri, kullanıcı deneyimini ve teknik özellikleri detaylı şekilde ele alıyoruz. Yeni Corolla, Toyota'nın yıllardır süregelen güvenilirlik anlayışını modern teknolojiyle birleştirerek iki bin yirmi altı yılında kompakt sedan segmentinde iddialı bir konuma yerleşmeyi hedefliyor. Tasarım açısından bakıldığında aracın ön yüzünde daha geniş bir ızgara yapısı, keskinleşen L E D farlar ve aerodinamik çizgileri destekleyen sportif hatlar dikkat çekiyor. Yan profilde hafifçe yükseltilmiş omuz çizgisi ve yeni jant tasarımları araca daha modern bir duruş kazandırıyor. Arka bölümde ise yenilenen stop grubu ve geniş bagaj kapağı tasarımı bütünsel bir görünüm oluşturuyor. İç mekana geçtiğimizde Toyota'nın sade fakat fonksiyonel yaklaşımını daha da ileri taşıdığını görüyoruz. Orta konsolda yer alan geniş dokunmatik ekran, kablosuz bağlantı seçenekleri ve güncellenebilir yazılım sistemi sürücülere hem konfor hem de pratiklik sunuyor. Kabindeki malzeme kalitesi artırılmış, yumuşak dokulu yüzeyler ve modern döşeme seçenekleri daha premium bir atmosfer yaratmış. iki bin yirmi altı Corolla'nın motor seçeneklerine bakıldığında birden fazla alternatif karşımıza çıkıyor. Standart benzinli motor, verimlilik odaklı geliştirilmiş yeni nesil bir üniteyle geliyor ve daha düşük yakıt tüketimi sunmayı hedefliyor. Hibrit versiyon ise Toyota'nın yıllardır geliştirdiği güvenilir hibrit teknolojisinin daha güçlü ve daha ekonomik bir versiyonunu barındırıyor. Elektrik motorunun desteklediği hibrit sistem özellikle şehir içi kullanımlarda sessiz, akıcı ve oldukça ekonomik bir sürüş deneyimi sağlıyor. Güvenlik tarafında Toyota Safety Sense sisteminin yeni sürümü kullanılıyor ve adaptif hız sabitleyici, şerit takip yardımcısı, çarpışma önleme asistanı ve akıllı yol tabelası algılama gibi özellikler standart paket içinde sunuluyor. Bu özelliklerin daha hassas sensörlerle güncellenmiş olması sürüş güvenliğini önemli ölçüde artırıyor. Sürüş karakteri açısından iki bin yirmi altı Corolla şehir kullanımında yumuşak süspansiyon ayarı sayesinde konforlu bir deneyim sunuyor. Direksiyon tepkileri daha net hale getirilmiş ve özellikle virajlı yollarda daha dengeli bir sürüş sağlanmış. Hibrit modeldeki elektrikli destek ani hızlanmalarda araca daha çevik bir karakter kazandırıyor. Bagaj hacmi günlük kullanım için yeterli seviyede tutulmuş ve arka koltuk diz mesafesi önceki nesle göre bir miktar artırılarak aile kullanımına daha uygun hale getirilmiş.
Yakıt ekonomisi konusunda hibrit versiyon özellikle öne çıkıyor ve şehir içi yoğun trafikte bile düşük tüketim değerlerine ulaşabiliyor. Benzinli motor da önceki versiyonlara göre optimize edildiği için daha verimli bir performans sergiliyor. iki bin yirmi altı Toyota Corolla genel değerlendirmede hem ekonomik hem güvenli hem de teknolojik bir sedan arayan kullanıcılar için güçlü bir seçenek olarak öne çıkıyor. Aracın modern tasarımı, geliştirilmiş sürüş destek sistemleri ve yüksek dayanıklılık algısı bu modeli sınıfında oldukça cazip hale getiriyor. Bu video notunu beğendiyseniz ve yeni model incelemelerini takip etmek istiyorsanız Turbo Garaj Reviews kanalına abone olmayı unutmayın.